Messi sonrasının bir Messi adayı daha var. Şampiyonlar Ligi'nde peş peşe en çok maçta gol atan en genç oyuncu oldu. Gerçekten de Lennart Karl Bayern için o dönemin bir sonraki adımı gibi gözüküyor. Herkes Yamal'ın bir rakibi yok diye düşünüyordu. Artık Lamine Yamal'ın çok ciddi bir rakibi var. Eğer Yamal Messi ise Lennart Karl da Yamal'ın Cristiano'su.
Thomson sunar.
Thomson'ın katkılarıyla QR Gündem'in yeni bölümünde bir yeni dünya yıldızını konuşacağız sevgili Müjdat Muratoğlu'yla. Müjdat abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Kimmiş bu yıldız adayımız?
Yeni doğan bir yıldız adayı Almanya'da Bayern Münih yine dünya futboluna bir yıldız kazandırıyor. Lennart Karl'ı konuşacağız bugün.
Harika bir konu, harika bir gündem başlığı. Oldukça da popüler. Bakalım Lennart Karl üzerinde konuşması gerçekten heyecan verici bir figür.
Müjdat abi, hikayeyi biraz geriye sararak başlayalım istiyorum. Hiç istemeyiz ama tabii sakatlıklar bazı oyunculara da şans doğurur. Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda Musiala'nın Saint Germain maçındaki talihsizliği bir anda Lennart Karl ismini duymamıza sebebiyet verdi. Hikayenin geri kalanını senden dinleyelim.
Aslında beraber o seyahatteydik. Bayern Münih'in Kulüpler Dünya Kupası'nda Cemal Musiala'yı kaybettiği o trajedik maç sonrası aslında bayağı büyük bir endişe vardı. Ama o endişeyi hem Bayern'in performansı hem Musiala'dan doğan boşluğu Harry Kane'in derinde oyun kurarak kapatmaya çalışması hem de fotoğraftaki oyuncu 17 yaşındaki 2008 doğumlu Lennart Karl'ın bir anda o boşlukta o potansiyelini sergileyecek alanı daha rahat bulması kapatmış oldu. Şu anda açıkçası kimse Cemal Musiala'nın yokluğunu hissetmiyor Bayern'de. Ligi domine ediyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde sadece Arsenal'e kaybettiler ve onun dışında da hani planlarında çok büyük bir sapma olmadı. Lennart Karl oyuncu tiplemesi olarak tipik bir aslında Robben Ribery akımını günümüz futbolunun da talep ettiği o kenar üreticisi, keskin kenar üreticisi formunu tamamıyla bizlere yansıtan bir isim.
Bu sezon 17 yaşında olmasına rağmen çok dominant bir performans ortaya koyuyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi performansı çok dikkat çekiyor. Şu anda sen de Thomson Go Plus taşınabilir ekrandan yansıtıyorsun bizlere.
İstiyorsan bir Lennart Karl'ın rakamlarını inceleyelim sevgili Erman.
İnceleyelim.
Şimdi fırsat bulduğu maçlarda Lennart Karl'ın ki alt yaş kategorilerinde zaten gümbür gümbür gelen bir isimdi. U17'de 27 gol attı 18 maçta. Onun dışında yine U19'da, U17'de ikinci takımda hep alt yaş kategorilerinde forma şansı buluyordu.
Yani muhtemelen 16-15 yaşında attı bu golleri zaten.
Tabii yani bu sezon şu ana kadar tüm maçlarda 6 gol, 2 asist ki 3'ü Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi'nde peş peşe En çok maçta gol atan en genç oyuncu oldu. Yani peş peşe 3 maçta gol atan en genç oyuncu Şampiyonlar Ligi tarihinde Lennart Karl Bayern Münih tarihine de geçti bu anlamda. Şampiyonlar Ligi'nde gol atan en genç oyuncu olarak. Şöyle bir hikayesi var. Eintracht Frankfurt Akademisi'nde yetişiyor aslında. 12 yaşında keşfediliyor ve Bayern onu gerçekten çok hani Frankfurt'un da önünde duramayacağı bir teklifle transfer ediyor. 12 yaşında Bayern Akademisi'ne geçiyor Lennart Karl. Yani akademilerde alt yaş gruplarında bilinen bir isim zaten. Oyuncu tiplemesine bakacak olursak oyuncunun merkezdeki yoğunluğu, yer çekimi etkisi çok düşük. İki yöne de çok keskin hamleler yapabiliyor ve hem forvet arkası 10 numara gibi ki bunu hem ısı haritalarının hem de Arsenal maçındaki pozisyonundan da anlatabiliriz. Bu Arsenal'e karşı Londra'da 11 çıktığı Bayern'in ilk 11'ine yerleştiği maç. Yani Şampiyonlar Ligi'nde peş peşe zaten artık gollerini sıraladı. Lennart Karl'ın forma giydiği en büyük maç diyebiliriz bu sezon.
Bu sezon.
Şimdi forvet arkasında 10 numarada oynayıp bu bağlantıyı kurabilen bir isim. Ama Olise'nin pozisyonunda da oynayabiliyor. Gnabry'nin pozisyonunda da oynayabiliyor. Bu üç mevkiyi de oynayabilen bir isim. Robben gibi tipik içeri kat edip şut çekebilen bir isim.
Vurabiliyor.
Ama iki yöne aynı çeviklikte dönebiliyor. Ve aynı zamanda bir 10 numara gibi de bağlantı ve oyun görüşü sergileyebiliyor. Ve bunu yaparken daha 17 yaşında Lennart Karl. Thomas Müller en son Bayern'in dünya piyasasına sunduğu altyapı ürünüydü. Ve Thomas Müller çıktığında ki dünya kadar gol attı Thomas Müller. Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo çekişmesinin tam zirve dönemiydi. O yüzden Thomas Müller hep underrated kaldı. Hep Thomas Müller'in performansı yeteri kadar takdiri görmedi.
Birazdan kıyaslayacağız dünya yıldızlarını zaten Karl'la birlikte ama şunun da altını çizmek lazım.
Aynen. Aynen.
Son dönemde çok görmediğimiz bir durum. Yani bir Avrupa futbolunun dev takımlarından biri 17 yaşındaki bir oyuncuya, tabii potansiyeli de önemli ama çok düzenli bir şekilde forma şansı veriyor.
Evet, bak ısı haritalarına da baktığımız zaman oyuncunun profili ortaya çıkıyor. Dediğin gibi forma şansı veriyor. İşte Musiala'nın sakatlığından doğan boşluk Lennart Karl'ın bu keskin çıkışına büyük bir olanak sağladı.
Musiala dönünce ne olur?
Valla ben Lennart Karl'ın artık bundan sonra hep denklemde olacağını düşünüyorum. Hani Bundesliga'da daha yoğun tabii topla buluşmaları. Genelde sağ iç koridorda topla buluşuyor ama hücum bölgesinin birçok noktasında aktif olduğunu görüyoruz.
Sağ kanat.
Geriye de çok fazla yardım ettiğini görüyoruz. Çok dinamik bir isim zaten. Şampiyonlar Ligi'nde biraz daha az topla buluşuyor. Ama yine aynı mevkiyi biraz daha geniş alanda bu kez, yani 10 numaraya da geliyor. Çok aktif bir şekilde kullanıyor Lennart Karl. Lennart Karl'ın menajeri Michael Ballack.
Ve mentörü aynı zamanda. Michael Ballack biliyorsun, Bayer Leverkusen'de Şampiyonlar Ligi finali görmüş.
Bayern Münih'te oynamış.
Bayern Münih'e transfer olmuş. Alman futbolunun 2000'lerin başında, 90'lar sonu 2000'lerin ortasına kadar en büyük yıldızlarından birisi Michael Ballack. Ve Michael Ballack'ın hayatında çok büyük bir trajedi var biliyorsun. 18 yaşında oğlunu kaybetti Michael Ballack. Bununla ilgili bir röportaj okumadım ama benim anladığım kadarıyla yani Lennart Karl'ı da biraz oraya koymuş Michael Ballack.
Oğlu gibi seviyor mu?
Ve Karl'ın mentörlüğünü yaparken ben bunu çok hissediyorum. Vincent Kompany'nin çok güzel bir açıklaması var. Şu anda hype olarak, ivme olarak çok yüksek noktada Lennart Karl. Onu konuşmak, onu konuşarak büyütmek için çok doğru bir zaman. Ama şu an ihtiyacı olan şey sakinlik diyor Vincent Kompany. Ben antrenmana inanırım, ben çalışmaya inanırım. Ben bu şana şöhrete inanmam. Antrenman sahasına ve çalışmaya inanırım. Sakinliğe inanırım. Şu anda Lennart Karl'ın çok sakin olması gerekiyor diyor Vincent Kompany. Michael Ballack gibi bir mentor ve bu mantalitedeki bir teknik adama sahip Lennart Karl'ın Alman ekosisteminden de çıktığını düşünürsek istikrar konusunda ve gelişim konusunda problem yaşayacağını düşünmüyorum. Robben, Ribery sonrası gerçekten de Lennart Karl Bayern için o dönemin bir sonraki adımı gibi gözüküyor.
Bir de Bayern Münih'in DNA'sına baktığımızda, yani Lennart Karl'ı bir 10 numara gibi de değerlendirdiğimizde o merkezde hep Alman oyuncuların olduğunu görüyoruz.
Hı.
İşte bu gelenek Mehmet Scholl, Stefan Effenberg'le başladı. Zaman zaman belki Alman olmayan oyuncular da oynadı. Musiala ve şimdi Lennart Karl. Sen en değerli 17 yaş, 18 yaş oyuncuları aslında ekrana getirmiştin.
Evet.
Biraz onların üzerinden de kıyaslama yapalım. Sonra dünya yıldızlarına geçeriz.
Şu an evet, 2008 doğumlu en değerli oyuncular bunlar.
İbrahim Mbaye ile başlıyor herhalde liste.
Ben bu listenin çok yakın zamanda güncelleneceğini düşünüyorum. İbrahim Mbaye, Paris Saint-Germain'li. Şu anda Honest Ahanor ve Lennart Karl dikkat çekiyor. Üçünün de market değeri. Yani İbrahim Mbaye'nin 25, Lennart Karl ve Ahanor'un şu anda 20 milyon euro market değeri var. İşte Dekat geliyor. Ngumoha geliyor. Tyler Tati geliyor. Hani liste devam ediyor. Ama şu anda 25 Mbaye, 20 Ahanor ve ki bir savunmacı Ahanor, Lennart Karl 20 milyon euro olarak devam ediyor.
İlk güncellemede Karl bence
Bence Karl burada 40'a 50'ye çıkacak. Hatta belki daha da fazla olacak.
zirveye çıkar.
2008 doğumlu bir oyuncu için sahada gerçekten çok olgun ve çok güçlü. O yüzden de ben Lennart Karl'ın bu seviyede çok rahatlıkla tırmanacağını düşünüyorum. Hatta şöyle bir fikrim var, bilmiyorum katılıyor musun? Oyun yapısı olarak Lamine Yamal, Lionel Messi sonrasının Lionel Messi'si olarak lanse edildi. Hem takım olarak hem oyuncunun benzerliği hem o meşhur fotoğraf. Yani Messi sonrasının Messi'si Lamine Yamal herkesin gözünde. Avrupa Şampiyonası kazandı İspanya milli takımıyla. Çok olgun bir futbolla başladı. Çok skorer başladı. Ama artık Lamine Yamal yalnız değil.
O zaman kıyaslamaya başlayalım mı?
Messi sonrasının bir Messi adayı daha var. Bazıları Robben sonrası Robben diyor Bayern için ama ben oyun yapısının Robben'den daha çok 10 numara oynayabilme kapasitesini de göz önüne aldığımızda Messi'ye benzediğini düşünüyorum. Herkes zaten Alman Messi diyor şu anda ve Lennart Karl şu anda Messi sonrası Messi olabilme adına Lamine Yamal'ın çok ciddi bir rakibi. Disiplin konusunda da Alman ekolünden geldiği için bence Lamine Yamal'dan çok daha istikrarlı olabilir. Herkes Yamal'ın bir rakibi yok diye düşünüyordu. Artık Lamine Yamal'ın çok ciddi bir rakibi var. Eğer Yamal Messi ise Lennart Karl da Yamal'ın Cristiano'su.
Müjdat abi, şimdi sayacağım isimlerin 17 yaşındaki halleriyle, performanslarıyla Lennart Karl'ı kıyaslamanı isteyeceğim. Sen şimdi Messi dedin, Lamine Yamal dedin, oradan bir giriş yaptın. Önce vatandaşıyla kıyaslayalım istiyorum ben. Florian Wirtz mi, Lennart Karl mı?
17 yaşlarındaki halini kıyasladığımız zaman Florian Wirtz 17 yaşında tıpkı Lennart Karl gibi çok keskin bir çıkış yapmıştı Leverkusen'de ve açıkçası çok büyük bir sakatlık yaşadı. Çok talihsiz. Ben oyuncunun vaat ettikleri açısından Florian Wirtz'i 17 yaşındaki halini şimdiki halinden ben Lennart Karl'ı tercih ederim. Bak şu andaki Florian Wirtz yerine Lennart Karl'ı koyarım Liverpool'a. Daha iyi oynayabilir. Ama 17 yaşlarındaki halini kıyasladığımız zaman Florian Wirtz diyorum. O çok daha büyük bir çıkışla gelmişti çünkü.
İki Alman ve iki Münihli'yi soracağım. Öncelikle Jamal Musiala mı, Lennart Karl mı?
17 yaşındaki Musiala, o da tıpkı Wirtz gibi çok küçük bir yaşta çok yüksek bir potansiyelle çıktı. Yani Lennart Karl'ı da bir anda göz ardı edemiyorum. Hem Wirtz hem Musiala gözünde bence aradaki fark çok küçük. Ama çıkış trendi olarak Musiala'yı da bir adım önüne koyuyorum Lennart Karl'ı.
Thomas Müller mi, Lennart Karl mı?
17 yaşlarındaki halini baz alıyoruz. Bir kez daha hatırlatıyorum. Thomas Müller 17 yaşındayken bu kadar keskin bir çıkışa sahip değildi. Ben Lennart Karl'ın 17 yaşındaki halinin Müller'in 17 yaşındaki halinden daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Peki. 17 yaşındaki Erling Haaland mı, Lennart Karl mı?
Erling Haaland 17 yaşında golleri sıralamaya başlamıştı Molde'de. Ama bence gözden uzak olduğu için, yani Bayern Akademisi'nde çıksaydı Erling Haaland, Lennart Karl'ın önünde olurdu.
Uçardı.
Ama o gözden uzakta parladı. Ardından tüm platformlarda, tüm takımlarla golleri sıraladığı için çok kısa sürede yükseldi. Lennart Karl diyorum takım avantajından dolayı.
Lamine Yamal mı, Lennart Karl mı?
17 yaş. Şimdi Lennart Karl da çok olgun başladı. Şampiyonlar Ligi tak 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 üst üste 3 gol. Bundesliga bir anda 11'e yerleşti. Bir anda orayı hiç sırıtmadan performansını vermeye başladı. Ama Lamine Yamal 17'de Euro 2024'te şampiyonluk yaşadı. Goller, asistler kaydetti ve Barcelona'da gerçekten standardı çok başka bir yere koydu. Bu ikilinin rekabeti yeni dönemin Messi Ronaldo'su olabilir. Yani Mbappe ile Haaland'ı ayrı bırakıyorum. Onlar biraz daha büyük.
Geride bırakır mı peki? Lamine Yamal, Lennart Karl rekabeti, Mbappe Haaland rekabetini geride bırakır mı ilerleyen dönemde?
Mbappe Dünya Kupası kazandı. Erling Haaland
Coğrafya kaderdir. Zor Norveç'le onları başarması.
buna rağmen Norveç milli takımıyla muazzam bir gol sayıları olarak yakalayamayabilirler. Ama oyuna etki olarak ikisi de Ballon d'Or alacaktır bence.
Peki devam ediyorum. Kylian Mbappe mi, Lennart Karl mı? 17 yaşındaki Mbappe.
17 yaşındaki Mbappe de ben geliyorum diyordu yani Monaco'da, ki Monaco'yla şampiyonluk yaşadı. Yok, Mbappe'nin 17 yaşındaki hali Lennart Karl'dan daha iyi, daha kompleydi.
Peki. Vinicius Junior mu, Lennart Karl mı?
17 yaşındaki Vinicius Güney Amerika'da çok büyük bir potansiyel olarak zaten transfer edilmişti. Ama Lennart Karl daha sağlam adımlarla geldi. Yani ikisinin 17 yaşındaki hallerini düşününce bence Lennart Karl daha hazır. Vinicius Ancelotti ile birlikte özellikle 19'undan sonra 20'sinden sonra gerçek bir süper yıldıza dönüştü. Lennart Karl bence daha önce adımlamaya başladı.
Yorumunu merak ettiğim iki isim geliyor. 17 yaşındaki Arjen Robben mi yoksa Lennart Karl mı?
Arjen Robben de işte Groningen, sonrasında PSV derken yıldızı parladı ama o dönem böyle genç oyuncular şimdiki kadar çabuk çıkamıyordu dünya sahnesine. Yani 2000'lerin başında 17 yaşındaki bir oyuncuya Şampiyonlar Ligi'nde ilk 11 vermek çok kolay değildi. Takım kulüp handikapından dolayı Lennart Karl diyorum. 17 yaşlarındaki hali, yani 17 yaşındaki Robben bu kadar oyunda farkındalık yaratamayabilirdi. Çünkü o hatırla PSV'den bir Chelsea'ye gitti. Orada tutunamadı. Sonra Bayern'e geldi. Sonrasında performansı tap yaptı. O yüzden 17 yaşları itibariyle Lennart Karl.
Gelişim süreci ülkemizde olmuş isimlerden biri. 17 yaşındaki Frank Ribery mi, Lennart Karl mı?
Frank Ribery Metz'ten gelmişti Galatasaray'a. Açıkçası çok kimsenin bildiği bir oyuncu değildi. O yüzden burada da ben Lennart Karl diyeceğim. Galatasaray'da bu neymiş Frank Ribery oldu herkes. Sonra Marsilya'ya gitti. Orada da muazzam performans. Sonra zaten hiç geri adım atmadı. Ama 17 yaşında Lennart Karl daha donanımlı geliyor. Yani biraz zaman, mekan ve altyapı avantajı da var Lennart Karl için. Ama 17 yaşındaki Lennart Karl 17 yaşındaki Ribery'den bence daha tercih edilesi bir isim.
Son iki isim. 17 yaşındaki Lionel Messi mi, Lennart Karl mı?
Lionel Messi ya. Yani 17 yaşındaki Lionel Messi.
O kadar da değil mi diyorsun?
2005'teki o U20 Dünya Kupası performansını hatırlıyorum Messi'nin. Yani evet orada yaşı biraz daha büyüktü ama 17 yaşındaki Messi 17 yaşındaki Lennart Karl'ın yapabildiği her şeyi yapardı.
Son olarak.
Fazlasını yapardı.
O zaman son olarak 17 yaşındaki Cristiano Ronaldo mu, Lennart Karl mı?
Cristiano'nun da aslında 17 yaşındaki hali Sporting'deyken, hatta kendisi der bunu. Quaresma benden daha yetenekliydi diye. Yani aslında Cristiano'yu farklı kılan 17'sinde, 18'inde, 19'unda yaptıkları değil. 30'undan sonra yaptıkları. 30'undan sonra hiç geri adım atmaması. 30-40 arası dünyanın en iyi oyuncusu olması. Messi'de de bu böyle. Ronaldo'da da bu böyle. Ama Messi biraz daha erken parlamıştı. Ronaldo Manchester United'a gittikten sonra 19'dan sonra biraz daha patlamasını gerçekleştirmeye başladı. 17 yaşındaki Cristiano, 17 yaşındaki Lennart Karl şansını bulsaydı bence aynı etkiyi gösterirdi. Ama burada soru şu. Ben Ronaldo diyorum ama burada soru şu. Lennart Karl 30'undan sonra Messi'nin ve Ronaldo'nun istikrarıyla devam edebilecek mi?
Bunu hep birlikte göreceğiz. Ağzına sağlık abi.
Senin de ağzına sağlık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce Lennart Karl Ballon d'Or kazanır mı? Tepe noktası Lamine Yamal'la rekabet edebilir mi? Messi Ronaldo seviyesine çıkabilir mi? Yorumlara lütfen yazın.
Thomson sundu.